Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Patlama meydana gelmiştir arkadaşlar. İstanbul Taksim Beyoğlu'nda bir patlama meydana geldi arkadaşlar. Can kaybı var, ölü yaralılar var arkadaşlar. İstanbul'da patlama meydana gelmiştir arkadaşlar. Çok büyük bir patlama meydana geldi arkadaşlar. Ölü ve yaralılar var arkadaşlar. Allah acil şifalar versin yaralılara. Arkadaşlar Taksim'de büyük bir patlama meydana gelmiştir. Ölü ve yaralılar vardır arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Taksim'de patlama meydana geldi.